Dindarlar. Peygamberimizin getirdiği, koyduğu, sıfırdan getirdiği hiçbir ibadet yoktur. Tüm ibadetler vardı, biliniyordu.
Hocam tekrar edelim mi?
Peygamberimizin sıfırdan getirdiği hiçbir ibadet yoktur. Bakın Maun suresini insanlar okuyup dururlar ya. Feveylül lil musallin ayeti Maun suresinin 4. ayetidir. Yazıklar olsun namaz kılanlara. Peki Maun suresinin 1. ayeti nasıl başlar? 7 ayetlik bir sure bu tamamı. Topu topu 7 ayet. Peki 1. ayeti nasıl başlar? Eraeytellezî yukezzibu biddin. Dini veya din gününü daha doğrusu. Hesap gününü yalanlayan kimseyi görmedin mi? Bakmaz mısın? Baksana bir ona diye başlar sure. Sure din gününü veya dini yalanlayan kimseye bakmaz mısın diye başlar. Dini yalanlayan kimseye bakmaz mısın diye başlayan bir ayet, sure 4. ayetinde yazıklar olsun, lanet olsun o namaz kılanlara diyor. Kim bu? Dini yalanlayan kim olacak? Belli. Zaten bu sure Mekke'de ilk dönemlerde indi. Yani müşriklerden bahsediyor bu sure. Yani ilk defa koyduğu bir ibadet çeşidi yoktur Peygamberimiz. Bildiğimiz tüm ibadetler bilinmektedir. Toplumun kısmen bir kısmı veya bir başka kısmı yapmaktadır. Birini bir kısmı, öbürünü öbür kısmı ama yapılmaktadır, bilinmektedir. Peki bu kadar dindar yani. Bu kadar dindar kurban kesiyorlar, sular seller gibi. Ama sorunları kurban kesmek değil ki. Sorunları kurban kesmemek değil ki. Sorunları kurbanı şirke alet etmek.
Ne için?
Onun için fesalli li rabbike venhar li rabbik. Yani orada o ibare varmış gibi Arap dilinin özelliği gereği varmış gibi kabul edilir.
Eyvallah.
Ne demek? Rabbin için kurban kes. Çünkü Rab için kesmiyorlardı. Şirk bulaştırmışlardı. Kur'an'da düpedüz namaz kıl emri yoktur. Namazı doğrult emri vardır. Niye? Namazı yamultmuşlardı. Yani ekimus salah, ekimis salah. Evet, ikametis salah yani namazı doğrultmaktır. Namazı yamultmuşlardı. Nasıl yamultmuşlardı? İşte böyle. Namazı da, namazın niyetini de bozmuşlardı. Namazı da yamultmuşlardı, içine şirk katmışlardı.
Aynı şekilde hayır hasenat da yaparlardı. Ama putlarının önünde yapar, onun da içine şirk katarlardı. Hac da yaparlardı. Hac yapmaz olurlar mı müşrikler? Onların favori ibadetiydi hac. Çünkü hac kazandırıyordu. Bütün bunların sırtından Mekke'de bir düzen kurmuşlardı. Kuruş kuruş biriktiriyorlardı, Kureyş olmuşlardı. Veya köpek balığı sistemi kurmuşlardı. Eğer Kureyş'i köpek balığı anlamına alacak olursak. Efendim, köpek balığı sistemi kurmuşlardı. Tüm zayıf balıkları, köpek balıklarının şeyi budur. İbn Abbas'a soruyorlar Kureyş ne demektir diye. Önüne gelen denizdeki tüm canlıları yiyip bitiren bir canavardır diyor. Aslında kelimenin manasını vermekten daha çok Kureyş'in bölgedeki sosyal açgözlülüğünü, hırsını, ekonomik hırsını ve zulmünü dile getiriyor gibi geliyor bana İbn Abbas. Kureyş tarifinin böyle yapmakla.
Eyvallah.
Yani Kureyş böyle yapıyordu. Yani köpek balığı gibi aç, tüm mazlumların ellerinde, avuçlarında ne varsa hepsini silip süpürüyordu bölgede ve kendi arasında kırışıyordu. Bunu da bölgenin en dindar halkı rolü veriyordu kendine. Ya evet, bölgede en dindar halk. Bu rolü verdiğini nereden biliyoruz? Kendilerine harem ehli diyorlardı. Harem ehli diyorlardı. Dışarıdan gelenlere de hilli diyorlardı. Ve çok ilginç, kendileri hacda sadece Müzdelife'ye kadar yapıyorlar, gidiyorlar. Ama dışarıdan gelenler Arafat'a kadar gitmek zorundadır diyorlardı. Hac sektörünü böyle kurgulamışlardı. Daha beter, daha acayip bir şey daha yapıyorlardı. Biz haremi olanlar, haremde yaşayanlar, yani Kureyş'e mensup olanlar Kabe'yi elbiselerimizle ziyaret edebiliriz. Niye? Biz kurtulduk. Tabii biz kurtulduk. Biz kurtulmuşlarız. Yani tabir caizse Kureyş tarikatına mensup olanlar kurtuldu. Yani Kureyş'in şeyhleri Hubel, Lat, Menat, Uzza, bunlara tabi olanlar kurtuldu. Peki dışarıdan gelenler elbiseleriyle tavaf edemezler diyorlardı. Ne yapacaklar? Buralı birinin, Kureyş tarikatına mensup birinden elbise kiralayacak.
Allah.
Kiralayamadı, parası yok veya size para ütülmek istemiyor. Sizin bu sahtekarlığınıza para vermek istemiyor. Yani size kurban olmak istemiyor. Ne yapacak o zaman? Çıplak tavaf edecek diyorlar.
Ve onlar da gerçekten çıplak tavaf ediyorlardı. Kaynaklar bize bunu haber veriyor. Bir ellerini önlerine, bir ellerini arkalarına koyarak çıplak tavaf ediyorlardı. Ya parası olmayan yoksullar ya da bunların bu zulmüne razı olmayan insanlar Kabe'yi çıplak tavaf ediyorlardı. Bakınız, bütün bunlar neyi gösteriyor? O Kur'an bir inkılap yaptı.
Eyvallah.
Kur'an'ın inkılabı ne inkılabıydı? Zulme karşı adalet inkılabıydı. Onlar sömürüyorlardı. Din adına sömürüyorlardı ama ilginçtir. Kureyş dinsizlik adına sömürmüyordu. Kureyş ateizm adına sömürmüyordu. Kureyş din adına sömürüyordu. Kureyş Kabe'yi sömürüsüne alet ediyordu. Hacer-ül Esved'i sömürüsüne alet ediyordu. Hazreti İbrahim'i sömürüsüne alet ediyordu. Ne kadar kutsal var veya kutsallaştırdığı sahte kutsal var, hepsini sömürüsüne alet ediyordu. Ve işte Kur'an bir inkılap yaptı, devrim. Zulme karşı adalet inkılabı. Onlar şirkin mensubuydu. Yani bir peygambere nispet ediyorlar ama tevhid yerlerde sürünüyordu. Tevhide zulmetmişlerdi. Şirkle zulmetmişlerdi. Onun için de Kur'an onları müşrik olarak adlandırdı. İşte Kur'an akidede devrim yaptı. Kur'an bir, adalette devrim yaptı, zulümden adalete. İki, akaidde devrim yaptı, akidede. Şirkten tevhide.
Tevhide.
Üçüncüsü, Kur'an o insanların iç dünyalarında devrim yaptı. Neye? Körü körüne atalar dinini, taklitten atalar dini, Kur'an atalar dininden bahsediyor. Atalar dini diye bir din var Kur'an'da söz edilen. Müşriklerin dini atalarının dini. Onlara Kur'an'ın yoluna gelmeleri söylendiğinde diyorlardı ki biz atalarımızı üzerinde bulduğumuz yoldan gideriz.